Merhaba arkadaşlar, İki Kafadar Emoji kanalında ben Kuzey. Hatırlarsınız bir önceki videoda kuzenim Korel size tuzluk oyunu yapmayı öğretmişti. Bugün de bu tuzluk oyununu oynayacağız. Ben hakem olacağım. üç tur oynayacağız. Oyuncular kuzenim Korel ve kardeşim Miro olacak. Şimdi küçükten büyüğe başlayacağız. Bir. Söyle ilk sayını.
Beş.
Evet. Ön arka.
Ön. Ön.
Altı kere havla. Tamam. Sıra Korel'de.
Beş.
Ön arka.
Arka.
Beş kere miyavla. Tamam.
On.
Şimdi birinci tur bitti. İkisi de bir kere oynandı. İkisi de bir kere oydu, oynadı.
On.
Ön arka.
Arka.
Üç kez zıpla. Tek ayak değil.
Normal. Bir, iki, üç.
Bu kadar da öne gitmene pek gerek yoktu. Korel'de sıra.
Sekiz.
Ön arka.
Arka. Ön.
Sekiz kere tek ayak. Üzerinde zıplama.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet. E, şu an ikinci tur da bitti.
Dört.
Bir dakika. İkisi de bir kez daha oynadı. Şimdi şu an son turdayız.
Dört.
Ön arka.
Ön.
Altı kere avla. Tamam. Korel sıra sende.
Son olarak yedi.
Ön arka.
Ön.
Beş kere miyavla. Tamam. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, sorularınız, şikayetleriniz ya da önerileriniz varsa alttaki yorumları lütfen yazın. Şimdilik hepinize görüşürüz.